Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sunar. Nasıl Dönüşür?
Sorumlu üretim ve tüketim. Ekonomik faaliyetlerin çevresel ve sosyal etkilerini azaltmayı amaçlayan yaklaşıma sorumlu üretim ve tüketim denir. Birleşmiş Milletler'in sürdürülebilir kalkınma için küresel amaçlarından 12.si olan sorumlu üretim ve tüketim, gelecek nesillere daha yaşanılabilir bir dünya bırakmak için önemli. Bugün yaklaşık 8 milyar insan doğal kaynakları kapasitesinden daha fazla kullanıyor. Kullanılan tüm kaynakların %90'ından fazlası boşa harcanıyor ve bunların yalnızca %8,6'sı ekonomiye geri dönüyor. Öte yandan dünya nüfusu 2050 yılına kadar 9,6 milyara ulaşırsa bugünkü üretim ve tüketim alışkanlıklarını devam ettirmek için 3 kat daha büyük bir dünyaya ihtiyaç olacak. Peki nasıl sorumlu üretim ve tüketim modeline geçebiliriz? Sorumlu üretim ve tüketim modelini mümkün olduğunca yaymak için ortak bilinçle hareket etmek şart. Bireysel olarak ilk ve en önemli adım ihtiyacımız kadar tüketmeyi amaç haline getirmek. Çünkü her yıl üretilen gıdanın 1/3'ü, diğer deyişle 1,3 milyar ton yiyecek çöpe atılıyor. Toplumsal olaraksa devlet politikalarının bu çerçevede oluşturulması gerekiyor. Unutma, gelecek senin izinde.
Schneider Electric Nasıl Dönüşür'ü sundu.